Evet efendim, gerçekten dünyada uzun yıllar sonra görülen en ciddi virüs tehdidiyle karşı karşıyayız ve bu noktada on milyonlarca insanın bu vakayı kapmasıyla, daha doğrusu enfekte olma tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu belirtelim. Şimdi Asya Polis Teşkilatı kurucularından Talat Enver Çetin şu anda tam huzurlarımızda, karşımızda bir Skype bağlantısı gerçekleştireceğiz. Hocam, canlı yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Özgür Bey, hoş bulduk. Hayırlı günler diliyorum ve milletimiz bu koronavirüs belasının benzerinden beterinden Yüce Allah korusun diye dua ediyorum.
Peki, aynı temennilerde bulunuyoruz, aynı dilekleri paylaşmamak namümkün. Şimdi bir taraftan bakıldığı zaman aslında Çin'de ortaya çıktı. Çin şu an itibariyle vakaları geriletti ve neredeyse kontrol altına aldı. Aldıktan sonra İtalya'ya da yardım göndermeyi ihmal etmedi. Bir taraftan bakıldığı zaman Dünya Sağlık Örgütü de krizin artık beşiği olarak Avrupa'yı nitelendirdi. Şimdi bununla ilgili hem biyolojik bir silah algısı söz konusu oluşmaya başladı. Siz bu iddialara katılır mısınız? Gerçekten bu bir biyolojik saldırı dememiz için elimizde yeterli doneler var mıdır hocam?
Şimdi öncelikle bunun bir biyolojik silah olduğu, özellikle Türkiye'deki depremlerin başladığında Ocak ayı başlarında ilk telaffuz eden kişilerden birisi benim, Özgür Bey. Çünkü bu bir gerçekten bunun biyolojik silah olduğu kanaatindeyiz. Bununla ilgili bilimsel verilere gelince tabii ki bunun bir mikrobiyolojik olarak incelenmesinden sonra tam ayrıntı meydana çıkacak ama biz olayın tam olarak jeopolitik çıkış şekline baktığımızda bunun altında özellikle Batı'nın Doğu'ya karşı başlatmış olduğu saldırının altında kalması olarak görüyoruz. Çünkü özellikle virüsün
Ticaret savaşlarından burada bir virgül koyalım hocam, Talat hocam. Şimdi ticaret savaşlarından Amerika Birleşik Devletleri'nin beklenen randımanı alamadığı ve dolayısıyla böyle bir yola tevessül ettiğine ilişkin de bir takım iddialar ortaya atıldı.
tam olarak bunlar bir bütünün parçaları. Çünkü özellikle virüsün meydana çıktığı Wuhan şehri ve eyalet Çin'in en önemli üretim eyaletlerinden birisi ve Çin Halk Cumhuriyeti'nin en büyük laboratuvarının olduğu şehirdi. Şehirde ve bu laboratuvarda ABD içinde birçok deneme ve üretim yapılmaktaydı. Dolayısıyla bunu balık pazarından bir yarasaya vesaire bağlamanın tabii ki saçmalık olduğu, yani bunun bir biyolojik silah olduğu ve saldırı olduğu şüphesi, yarası şüphesinden daha kuvvetlidir.
Peki nasıl kontrol altına aldı Çin bu vakaları?
Şimdi Şöyle, şimdi tabii ki hastalığın çıkış şeklinde Çin'in ilk başta gördüğümüz gibi feci şekilde tökezlemesi ve paniklemesi vardı. Bu paniğine Türkiye'den dahi hem maddi hem manevi yardım ve iyi dilekler gitti ki o günlerde Doğu Türkistan sorununa rağmen Türkiye bununla ilgili hastalık ve savaş anındaki gösterilmesi gereken samimiyeti gösterdi. Rusya da gösterdi. Şimdi sonrasında Çin özellikle bu yayılmayı engellemek için şu an Türkiye'mizde de çok önemli altı çizilmesi gereken evde kal, hayat kurtar politikasını çok başarılı halde başlatıp yürüttüğü için yayılmasını durdurdu. Bu arada kazandığı zamanla da gördüğünüz gibi artık neredeyse hastalık kapanların çoğunun tedavi edilmesi ve artık yeni hastalığın çıkmaması süreci gelmiştir. Demek ki Çin bu sorunu çözmüştür. Çin bu sorunu bir aşıyla mı çözdü? Çin bunun aşısını mı buldu? Ya da bununla ilgili bulunan aşılardan hangisi çok başarılı? Önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Peki.
Ama Çin'in artık bu beladan kurtulduğu, özellikle hastaneleri dahi bununla ilgili kurduğu geçici hastaneleri kapattığı bilgileri artık herkeste var. Dolayısıyla Çin bu beladan kurtulmuştur ama belayı çıkaranlar altında kalmıştır. Çünkü asıl
Peki tam da oraya geleceğim hocam. Şimdi gerçekten Aralık ayında Çin'de böyle bir musibet ortaya çıktı. Çünkü musibet diyorum, bütün dünyayı da etkiliyor. Bir taraftan Türkiye'yi de etkiledi. Aralık ayından sonra neredeyse 2,5-3 ay geçtikten sonra iş Avrupa'ya dönmeye başladı. Avrupa geç mi tedbir aldı yoksa gerçekten işin kendileri aleyhine döneceğini düşünmüyorlar mıydı?
şimdi Özgür Bey kardeşim, Avrupa'nın bizzat Avrupa halkı olarak bu işin içinde olduğu kanaatinde değilim. Bu bir ABD projesidir. Dolayısıyla son zamanlarda kontrolden çıkan Avrupa'ya da aslında verilen bir yan tokattır. Yani bir taşla 2-3 kuş vurma politikası her zamanki gibi ABD'nin ve Pentagon'un tekrar işlevdedir. Bir yandan Doğu'ya gerekli mesajı verip başarılı olamayınca asıl kontrolden çıkıp da kendisine saygı göstermeyen, otur deyince artık oturmayan, kalk deyince kalkmayan, yaptırım yap deyince yapmayan ve yavaş yavaş mırıldanmaya başlayan Almanya ve Fransa'ya bu hamleyi ve nihayetini geri dönüşünün orada olmasının sebebi olur. Dolayısıyla şu anda en çok bu durumdan muzdarip olan gördüğünüz gibi İtalya, Almanya ve Fransa'dır. Tam olarak da bu üçü saydığımız yaşlı Avrupa'dır. Özellikle Fransa ve Almanya. Yani ABD'nin bir yandan gizli diş bilediği, söz geçiremediği, bölge bu bölgedir. Bu bölgenin dolayısıyla az önce bahsettiğiniz Çin'le ticaret savaşında ulaşılamayan, tehditlerle ulaşılamayan, savaş tehdidiyle gelinemeyen yere bir biyolojik bir silah olan virüsle de gelinebilir. Bu doğru bir teori olduğu, bunun kesinlikle yarasanın dışında kasıtlı olarak üretilip de yayıldığı daha sonra görülüp belgelenecektir.
Peki. Şimdi bir taraftan da bir kuşak bir yol projesi var malum.
Özgür Bey.
İşte o projenin de Avrupa ayağında İtalya'da Amerika Birleşik Devletleri'nin sözünü dinlemediği için bu tip olaylarla karşı karşıya kaldığı şeklinde algılamalar var. Şimdi Rusya'ya bakmak gerekirse birazdan sorumu yönelteceğim. Amerika Birleşik Devletleri Almanya'da bir tatbikat gerçekleştirdi. Bütün dünya gerçekten çok tehlikeli bir virüsle karşı karşıya. İnsanlar evlerine kapandılar. Neredeyse Almanya'da sokağa çıkma yasağı ilan edildi ama Amerika Birleşik Devletleri bir şekilde asker gönderdi Almanya'ya ve orada bir tatbikat gerçekleştirdi. Bu tatbikatın Rusya aleyhine olduğu konuşuluyor. Önümüzdeki günlerde Rusya'ya bir gözdağı verilip bir askeri anlamda kalkışma düzenlenilebilir mi? Rusya'daki son durum ne koronavirüsle ilgili olarak?
Öncelikle koronavirüsten başlayayım. Şimdi koronavirüsle ilgili Türkiye'deki gibi panik hali aslında hiç en üst seviyeye Rusya'da çıkmadı. Fakat olağanüstü tedbirler alındı. Bu tedbirlerin arasında en önemlisi yurt dışından gelen Rusya vatandaşlarının karantinaya alınması. Aynı zamanda bu hastalığın yurt dışarıdan gelenlerden olduğu meydana çıktıktan sonra tüm yabancılara sınırların kapatılması, özellikle yabancıların ülkeye alınmamasıydı. Türkiye'nin burada bence gerçi uçak seferlerinin durdurması bir bakıma o anlama geliyordu ama özellikle yabancılara sınırların kapatılması önemli bir rol oynadı Rusya'nın virüs yayılmasını engelleme politikasında. Onun dışında hasta sayısı şu anda bugün itibariyle 438'lerde. Bunların 17'si iyileştirildi, taburcu oldu ve hastalıktan kayıp sayısı 1. 85 yaşlarında kadın vatandaş. Onun da zatürre mi yoksa koronadan mı hayatını kaybetti henüz belgelenemedi. Dolayısıyla Rusya sorunun önüne geçti. En azından Putin de geçen haftalarda yayılmayı engelledik, önledik, başardık anlamında kurduğu cümlelerden neticesinin de pik bir büyüme yapmaması bunun başarılı olduğunu göstermektedir ki bir yandan da literatüre Rusya'dan yeni bir sözcük girmiştir Özgür Bey. Sosyolog, psikolog gibi şimdi virüsolog Literatüre virüs uzmanı girmiştir. Çünkü özellikle İtalya'nın maruz kaldığı bu perişan duruma İtalya Başbakanı'yla yaptığı görüşmeden sonra Putin derhal askeri virüsologları, virüs uzmanlarını İtalya'ya gönderdi. Bugün de 9-10 uçak İtalya'daki bu drama, bu yayılmaya yardım için, engel olmak için destek gönderildi.
Peki tatbikata gelince neler oluyor?
Yani Rus tatbikata gelince şimdi NATO'nun, yani aslında NATO dediğimizde tabii ki ben hemen ABD'nin bir alt şirketi olduğunu daha önce söylemiştim. ABD'nin alt şirketi NATO'nun daha önce Rusya'nın kıyılarında, kuzeylerinde, güneylerinde tatbikat yapma isteğinin hep biliyoruz. Dolayısıyla NATO'nun bir yayılma politikasının Rusya'nın etrafını çevirmek olduğunu da biliyoruz. Ta Baltıklardan Kafkasya'ya kadar amaç Polonya dahil, Ukrayna dahil Rusya'nın etrafını çevirmekti. Şimdi Almanya ile ilgili bir durum biraz daha başka olabilir. Çünkü az önce anlattığım sebeplerle Almanya içten içe bir yandan ABD'nin vermiş olduğu bu dünyaya ayar verme mesajlarını vermemekle, buna dahil olmak istememekle, bundan zarar görmemekle, isyan etmekle suçlanmaktadır. Yani Almanya eskisi gibi Alman istihbaratı her ne kadar CIA'nin kontrolünde de olsa Almanya eskisi gibi söz dinlememektedir. Almanya eskisi gibi söz dinlemezse Almanya'ya bir ceza kesmek gerekir. Şimdi burada iki yönlü yine ABD politikası, bir taşla iki üç kuş vurma politikası şu olacaktır. Çünkü bu koronavirüsten önce Alman ekonomisi fazla verdiğinde özellikle ABD'nin Almanya Büyükelçisi çok kabaca bir konuşma yapmıştı. Bakar mısınız bunlara? Bütçeleri bir de fazla vermiş. Biz 50 bin tane askerimizi sanki burada neyle doyuruyoruz gibi cümleler kurmuştu. Yani bütçenizde fazla varsa bize verin anlamında bir talepte bulunmuştu. İşte bu tam olarak 50 bin civarında askere 37 bin daha eklenmesi, bir yandan acaba ABD'nin tam kontrol altına alınması mı yoksa Rusya'ya doğru çevirmenin ve kuşatmanın artırılması mı? İkisi arasında belki de ikisi de diye düşünebiliriz. Çünkü 100 bin civarında askerin Almanya civarında Avrupa'da olması, bir yandan da bunun masraflarının kimin ödediği, bunun masraflarını mutlaka Almanya fatura ederler. Çünkü bu söylemde sizin güvenliğiniz için biz geldik, parayı ödeyin, ABD bunu der. Herkese dediği gibi, Suudi Arabistan'a dediği gibi, başka yerlere dediği gibi. Dolayısıyla yapmak istediği politikanın altında bir Avrupa'ya ayar vermek adına gösterilen aba altından sopa gösterme, bir yandan da her zamanki değişmeyen Rusya'nın etrafını NATO markasıyla, etiketiyle çevirme politikası devam etmektedir.
Peki.
Özgür Bey.
Peki. Şimdi bir taraftan aktardıklarınızdan yola çıkarak aklıma da şöyle bir soru işareti takıldı hocam.
Amerika Birleşik Devletleri ya da Batı dünyası ya da ismini sayıp çoğaltabileceğimiz bir takım ülkeler gerçekten sizin ifade ettiğiniz gibi bu biyolojik saldırıyı ya da silahı gerçekleştirdilerse, imal edip ortaya sürdülerse. Peki nasıl oluyor Amerika Birleşik Devletleri'nde de vakalar hızla artıyor bir taraftan?
Bu çokça sorulan bir soru. Çünkü bildiğiniz gibi ABD için yapmış olduğu bir başka dünyanın başka bir yerinde yapmış olduğu eylemde kaç insanın vefat ettiği, öldüğü ya da işte kaybolduğu çok önemli değildir. ABD kendi içinde binlerce insanını dahi kendi politikaları için feda eder. İlk kez görülmemiş bu.
Bir 11 Eylül gibi mi hocam?
Efendim?
Bir 11 Eylül saldırıları gibi mi? Dünya Ticaret Örgütü'ne yönelik.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Sonuçta amacına ulaşmak için ABD sonuçta o gördüğünüz koca imparatorluğun aslında ABD'li saydığı ve yönetimde olan 2 milyon kişisi kendileri için kıymetlidir. 2 milyon kişi dışında herkesi öldürür desem şaşırmayın. Dolayısıyla orada virüs sebebiyle ABD'de ölümler oluyorsa bu özellikle proje sahiplerinin, projeyi çıkaranların ve üretenlerin çok da umurlarında değildir. Ondan özellikle kendileri yapsaydı kendi vatandaşı ölmezdi gibi zaman zaman bana da bu tip çıkışlar var. Yani işte bu bir kaza, bu bir kaza olmasaydı ABD hiç kendi vatandaşını öldürür mü? Öldürür. Yani insanlık düşmanı çete tüm insanlığı öldürdüğü gibi kendi insanını da öldürür. Çünkü onun kendisinin bizzat yakın ailesi ve çevresi tarafından, çevresindeki insanlar dışında kendi insanı hiç yoktur. Yani ABD'deki vergi ödeyen vatandaşlar bile aslında savunmasız durumdadır bir bakıma. Özgür Bey.
Şimdi bir taraftan da bakıldığı zaman bütün bu olaylar sona erdiğinde de işte dijital bir çağa geçilebileceği ve dünyada yeni egemenlerin ortaya çıkabileceği yeni bir dünya düzeninin tertip edilip kurulabileceği söyleniliyor. Buna ilişkin olarak tüm bu yaşadıklarımız geride kaldığında siz dünyada nasıl bir manzara beklersiniz hocam?
Öncelikle Özgür Bey kardeşim, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak sözünü söylersem tam yerinde olur. Gerçekten de hiçbir şey koronadan sonra, ki bu koronadan sonra kelimesini ne zaman söyleyeceğiz? Onun da henüz tarihi belli değildir.
Peki sizin bir kafanızda bir buna ilişkin tahmininiz var mı?
Yani
Ortalama ne kadar sürer?
özellikle dikkat çekmek istediğim yer bir yandan başlamışken orada o ayrıntının altını çizmedim. Bakınız, Hindistan'ın altını çizmek lazımdır.
Hay hay.
Hindistan gibi son derece şartlarının kötü olduğu, hijyen şartlarının kötü olduğu bölgede neden koronavirüs yok diye merak ediniz ve bunun üzerine eğiliniz. Yani Hindistan'la ilgili nasıl olur bu el yıkamasıyla, hijyenle, temizlikle alakalı, %100 alakalı bir durumda, bu durumdan en büyük kaybın Hindistan'a vermesi gerekirdi o mevcut şartları itibariyle. Görüyoruz ki Hindistan'da neredeyse yok sayılabilecek seviyede koronavirüs. Yani burada oyunun içinde oyun olduğu açık meydandadır. Demek ki acaba yeni gözde Hindistan mıdır? Bundan sonraki Çin'den sonraki hedef Hindistan mıdır? Yani Bahsettiğiniz gibi koronavirüsten sonra patronlar değişecek. Belki de asıl patron değişmeyecek ama oyuncular değişecek diyebiliriz. Burada benim vereceğim tarih tabii özellikle mikrobiyolojik olarak uzmanlık alanım olmadığı için ne kadar zamanda bu iş çözülür diye kesin yorum yapmayacağım ama şundan emin olun ki şu anda koronavirüsün iğnesi buzdolabında duruyor, bekliyor. Hatta bazı kişilere yapılmış bile olabilir.
Peki.
Çünkü bakınız koronavirüsten nemen alanlar var. Koronavirüsün olmasına sevinenler var. Yani neredeyse şükredecekler artık neye inanıyorlarsa koronavirüs iyi ki olmuş diye. Yani bunun içinde bakınız FETÖ'sü de var, diğerleri de var. Neredeyse koronavirüse dua edecekler iyi ki olmuş anlamında. İşte bunların altına baktığımızda bunun bir yarasa hastalığı, bunun bir basit bulaşıcı hastalık olmadığı açıkça görülmektedir.
Peki. Talat Enver Çetin, Asya Polis Teşkilatı kurucusu. Hocam aktardıklarınız için çok teşekkür ediyorum.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.